Ama hmm, bugün bir evden canlı yayın yapayım dedim. Ee, bakalım kimler var. Şu şekilde. Bakalım kimler var. Kimler yok. Şimdi bekleyenler sürekli mesaj atıyor. Canlı aç, canlı aç, canlı aç diye. Ben de canlı yaptım. Bakayım kaç kişi gelecek. Bu arada arkadaşlar bekliyorum kim var.
O yolda öyle bağlanıyor oraya. Bak bilmiyorum bunu. Instagram'ı zaten tek yayın atıyorum arkadaşlar. Oradan takip
Arkadaşlar canlı açın dediniz. Açtım, hani yoksunuz.
Bunları falan da oradan duyuruyorum. Evet, şu an Aydın il sınırına girip girmiş bulunmaktayız. Aydın, Aydın'a selamlar arkadaşlar. Aydınlı varsa aleykümselam yaz.
Aleykümselam Musa kardeş, nasılsın? Konya'da mısın? Neredesin? Hı hı.
Onlar da kaynak.
Şu an evdeyim.
Yol kenarında yemek falan yiyeceğimiz zaman tavukları kaçırmazsan yapıyorlar.
Bakalım kimler var başka? Hmm, sivilce çıkmış lan. İyi bayramlar Musa, nasılsın?
Bakın adamlar benden hızlı. Siz YouTuber mısınız?
Abi benim yetmiş üç abonem var ya.
Kaç?
yetmiş üç.
yetmiş üç zaman benim on yedi abonem vardı.
M T'leri sattın mı?
Ne?
Helal olsun. Neyse ben Konya'ya gelince o parayı Dilber'le yeriz. <laughs> Dilber için dersin M T'leri sattım diye story atarız.
Evet arkadaşlar, bu kadar çıktım işte. Baya baya öldüm. Aşağısı Kuşadası.
Ne yaptım be? Arkadaşlar gelenler iyi bayramlar. Yarın ne yapıyorsunuz? Maşallah lan, birisine lotodan para mı çıktı? Şimdi Konya'ya gelmekte kararlıyım arkadaşlar. Bugün birazdan İstanbul'da bir buluşma olacak. Benim bisiklet için. Öyle söyleyeyim. Bisiklete bir parça, yani ayna kol var ya büyük dişli. Onu değiştireceğiz. Ee, o kalpleri için teşekkürler. Ayna kol değiştiğinde benim artık işlerden bitmiş oluyor. Bugün diğer bir ustayla da görüştük. Arka dişli de değişiyor. Yolda uçacağız.
Ben bisikleti de sattım. Ne yaptın be Musa? Yani bu kadar kısa sürede maşallah. Uzak dur benden lan. <laughs> Beni de satarsın sen. Bu ne hız?
Kaçı görür sence? Yok.
Ben bilmem. Benim bisikletimi ayıracağım Musa. Ben sana ne dedim? Şunun bir fotoğrafını at dedim. Şimdi o kadar şey satılmaz ki. Bu arada benim fukarane bura. Bugün de evden canlı yapayım dedim. İyi bayramlar arkadaşlar. Kanalımıza abone olan, beğenen herkese teşekkürler. Bilal Nadir Doğan, aleykümselam kardeşim. Berat Parlak Yıldız, aleykümselam. Parlak Yıldız'a çok benzettim. Sen asker arkadaşım vardı. Ama değil misin? O par o parıl yıldızı, sen parlak yıldızsın. O yüzden bir duraksadım, dikkat edersen. Yarın bayramda ne yapacağınız gençler?
Ulan keşke şu aşağıdaki köy yolunu kullansaydım.
Berat Parlak Yıldız, aleykümselam kardeşim.
Instagram'ı zaten
Ah, ses net gelmiyor abi. Nasıl gelmez ya?
buluşmaları falan da oradan buldum.
Ses nasıl gelmez? Şu an geliyor mu ses?
Girmiş bulunmaktayız.
<clears throat>
Aydın, Aydın'a selamlar arkadaşlar. Aydın'ı varsa.
Para kazanacağım. Nasıl yani? Bilal Nadir'den bayram mı? Ha, para kazanacağım derken bayramda el öpeceksin o zaman. Bayram var. Kaç seneden beri boş. Ya orası öyle. Hani ben de biraz bayramlarda aldığım şeker evde bitiyor. Vallahi bir kişi de gelip almadı. Kaç senedir e, akrabada, akraba dizin, akraba ziyareti mi? Akrabadan, ha akrabadan.
Sen küçük olduğun için daha.
Musa aleykümselam kardeşim, bayramın senin de mübarek olsun.
On yedi abonem vardı. Günler geçti.
Arkadaşlar nerede oturuyor? Mersin Erdemli kardeşim. Şimdi YouTube'dan takip edenler bilir beni, hem elektrik ustalığı yapıyorum, hem inşaat paylaşımları falan yapıyorum. E, maliyet hesapları yapıyoruz. İnşaatı kaça çıkartırsınız, ne kadar kazık yersiniz, ne kadarını usta size böyle yapıyor. Hepsini paylaşıyorum. Mersin Erdemli. Oruç mu kaldı ya? Orucu açtık biz. Oruçluydum evet. Gözlerime bak. Bak gözlerimi açtık lan. Sündüm. <laughs> Vallahi bugün çok zor geçti ama yani beynim hala yanıyor ya. Beynim böyle açlıktan sündüm. Ne yaptın be Musa? Hem yayın aç diyorsun hem kaçıyorsun.
Bana bir bisiklet ayır Musa. Benim bisiklet ayır, hemen kaçma. Aha, ben İsviçre'de yaşıyorum, az kaldı. Ben İsviçre'de yaşıyorum, az kaldı. Berat Paşa, Parlak Yıldız. İsviçre'nin neresi? Yalova'ya mı gidiyorsun? Neyle? Larson. Şimdi orada bizim bir arkadaşımız var. Ee, Mustafa neydi lan soyadı? Bisikletçi o da. Orada geziyor. Şu an İsveç'te falan herhalde. Bay abi.
Benim oğlum.
Musa yine kaçtın, hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Bir görür sence? Yok. seksen dokuz.
Aynen öyle. Ben Milwaukee'den başka kullanmıyorum.
Ama çok da basmadım ya.
Doğru.
Oldu. beş yüz elli kilometre oldu.
Ya pense hem çok hafif hem elin içine güzel oturuyor. Hem de yani şey çok güzel. Hani sıkması falan.
Saat dört olmuş anasını satayım. Ne çabuk oldu. Sabah
Zaten altın pense diyoruz. Milwaukee de bayağı pahalı bir pense ya.
Oğlum gelsene. yüz liraya satayım dedim. Çocuk gitti yüz liraya getirdi bana sattı. iki metreden anladım.
Emir Reis kırk üç. Abi bayramın mübarek olsun. Senin de kardeşin bayramın mübarek olsun.
Harbi diyorum çok kötü oldu. Sağ bileğim de ağrımaya başladı.
Nereden katılıyorsun Emir? kırk üç, kırk üç, kırk dört Malatya da kırk üç nereydi ya?
Bilek ağrısını önceden yaşadığım için.
Ben sana Godori. Herhalde ondan daha önce kullandım ya. Yanılmıyorsam. Çünkü ben yirmi seneyi doldurmuş bir ustayım. doksan altıdan beridir işin içindeyiz.
Neredesin? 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 Uy. Evet arkadaşlar bu kadar.
Ha, o yüzden. Vallahi ben açtım. <laughs> Sana da tavsiye ederim. Orucunu aç. Şey yapıyor. Nasıl diyeyim? İyi geliyor vallahi. Ama dik, sana şunu tavsiye ederim. Kesinlikle su içme. Bugün ilk defa su içtim. Anamı ağlattı. Yani karnım ağrıdı. Karnım şişti. Acım. Yemek yiyemiyorum. Kesinlikle su içme. Ayran iç. Hem susuzluğunu alır hem de daha rahat olursun. Zaten son bugün. Valla böyle giderse ilerleyen dönemde bir ben de bisikletle şey gezisi düşünüyorum. Dünya gezisi. Ama şu an önce bir Türkiye'yi bir gezeyim. Şimdi önümüzdeki günlerde Adana yapacağım. Mersin, Adana. Tabii aramız yüz doksan sekiz kilometre. Ve bunu bir gün aşmaya çalışacağım arkadaşlar. Sağ ol kardeşim, seninki de kabul etsin. Şimdi yayınımıza bakıp bakıp çıkanlar oluyor arkadaşlar. Gelin sorularınızı sorun, cevaplarım.
Emir Reis kırk üç abi bayram mübarek olsun. Emir Reis e, aboneyim, Allah razı olsun kardeşim, teşekkürler. Ya sizlerle özellikle abonelere tek tek teşekkür ediyorum. Gerçekten var ya, iyi ki varsınız. Ee, hani sizler için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ee, evet arkadaşlar, hani işin içine biraz fukaralık, fakirlik giriyor, onu söyleyeyim. Hani fakirseniz hiçbir şey olmuyor, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü GoPro kameram var, batarya bir tane hemen şarjı bitiyor. Bir tane gittik ucuzundan şey aldık. Ee, Powerbank. La arkadaş, o bataryadan da önce bitiyor onun şarjı. Hani benim telefon şey, e, Samsung A yetmiş, yüz yirmi sekiz gigabayt, hafıza hemen bitiyor. Hafıza bittiği için videoları editleyemiyorum. Bir sürü video var telefonda şu an. Mesela deniz kenarında gezme videoları falan var. Çok güzel ama şey yapamıyorum. Hmm, telefonda editleyemiyorum çünkü e, You, YouTube Studio şey yapıyor. Hafıza yok diyor. Hafıza yok diyor. Sürekli diğer videoları da siliyoruz. Olmuyor.
Saat dört olmuş arkadaşlar.
Hmm, Mevli diye Allah Allah. Berat Parlak, Türkiye'de Gaziantep'te otururum. Oo, Antep sofrasına.
Şöyle gitti.
La Antep'e var ya, bir gün bir kebap yemeye gideceğim ama nasıl gideceğiz bilmiyorum.
Ay, bacağımı
Şimdi arkadaşlar dediğim gibi fakirlik işin içinde olduğu zaman bisiklette mesela istediğimi yapamadım.
sanki katılaştı. Harbi diyorum katılaştı. Sağ bacağımda ağrımaya başladı.
Hani istediğim bisiklet alamıyorum. Çok pahalı.
Geçebiliriz. Bileğin ağrısını önceden yaşadığım için.
Ee, yani bazı şeylerde kilitleniyorum. Şu an telefonun içerisi video dolu. Yayınlayamıyorum ya.
Evet.
Yani dükkandaki bilgisayara geçen beş bin T L masraf ettim.
Ve
Depremi, o o depremin var ya.
parkurla karşı karşıya.
Allah belasını versin. Daniskasını yaşadım.
Dediğimiz şişmiş, dediğimiz şişmiş.
Ben şu an e, Erdem'deki evimden buradaki köydeki bir eve taşındım. Şöyle gözükecek dışarısı ama e, depremi ben önce arkadaşlar e, ilk depremi
Bileğim patlamış. Böcek kardeş ne yap? Merhaba. Hadi.
Afyon Dinar'da yaşadım.
Ben sana
kırk gün sonra mı ne? E, Burdur'da bir deprem oldu. Onu yaşadık. Ben Isparta'daydım. Daha sonra Bingöl'e gittim. Bingöl'de bir deprem oldu. Bir şey, iki bin kaç yılındaydı ya? Hmm, iki bin üç yılında Çeltik Suyu depreminde benim üzerime duvar yıkıldı. Askerdim. Üçüncü kattaydım. Üçüncü katın böyle duvarı komple üstüme yıkıldı. Duvarın altında kaldım ben. Son anda kurtuldum yani. Ee, Tosi, Tosi yaşın doksan. Aleykümselam. Hoş geldin. Kömürleri biliyor musun? Kömürleri biliyor musun? Kömürleri. Kömürleri derken Daha sonra şeye gittim. E, iki bin on yılında Japonya'da, şey iki bin on bir yılında, e, iki bin on yılında galiba Rusya'daydım arkadaşlar. Japonya'nın o büyük depreminde otuz iki katlı binanın on sekizinci katındaydım. O deprem esnasında yakalandım. O bina böyle yattı yattı kalktı, yattı yattı kalktı. Ulan dedim burada da gidiyoruz. Daha sonra işte sabahlara kadar artçılar falan derken olduğum bina bu şekilde ayrıldı.
Olduğu yer. On numara.
Yani üç saniyede olsa bina yıkılıyormuş. Oradan da işte Türkiye'ye geldik. İşte bu Malatya'da şey Kahramanmaraş depreminde ben öyle bir sallanmaya başladım ki böyle cık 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 ev yıkılıyor. Onlar sistemi var. Sistemi var. Onlarda sistem var. Japonlarda mı? Vallahi sistem sistem dinlemiyor var ya, bir sallıyor, akıllara zarar. Evet, başka sorular. Selam canlar. Polis Fatima. Polis Fatima. Aleykümselam Fatma. Nerelisin? Fatma kanalıma abone ol sen de. Allah bir daha yaşatmasın. Dostum, e, bu iş Allah'la, peygamberle olmuyor. Hani yine yaşatacak, bundan eminim. Şu an uyarılar geliyor. Özellikle Mersin'den Antalya'ya uzanan bir hat var. Karadeniz Rize. Abo. <laughs> Senden korkulur uşağım. Adama silah sıkarsın sen. Abi kanalıma abone olursan sevinirim.
İnşallah göre kulaklık takılırsa çıkartın arkadaşlar.
Hmm.
Lütfen evinizin camını kendinizi atmayın aşağı.
Abonelik yapmıyorum. Bu işletme hesabı tamam.
Neden biliyor musunuz? Yoksa ölürsün.
Şimdi
Aynen. Başlayayım mı?
deprem bir gerçek arkadaşlar. Hani e, biraz e,
Neden gibi bakma yanıyor.
nasıl diyeyim ben size? Depremde e, sürekli ilerleyen bir Türkiye'yi Arap fayı alt taraftan yukarıya doğru kalktırıyor. Türkiye coğrafyası da duruyor. O gelen hat sürekli böyle alta doğru gidiyor. Yani bu kırıldığı zaman iftar zamanı görüşürüz. Tamam kardeşim, afiyet olsun.
Düşmüşüme yanıyor içim. Yani arkadaş bu kamerada var ya, harbiden diyorum bir şey var ha. Şarkı söylüyoruz bak, geçen videoda da kendini intihar etti. Ama canım. Koymayı unuttuk. Kamera düştü yere. Bu sefer de kap...
Sağ ol. Dediğim gibi su içme ama. Suyu içersen yandın. Şimdi arkadaşlar e, ilk kez evde canlı yaptım. E, öyle söyleyeyim yani.
Onu gördüm.
Harbi mi?
Birazcık konuşurken duraksıyorum çünkü millet konuşmanı dinlediği zaman sen biraz şey oluyorsun, böyle tedirgin oluyorsun. Hani konuşurken yanlış bir şey mi söyledim diye. Şu an izleyen kim var arkadaşlar?
Ama abi.
Bir kişi var.
Kahvaltıyı hiç iyi olmadı.
Fazla yoksa ben de kapatırım yani, sıkıntı değil.
Evet.
Berat Yıldız abi takip edeyim.
Mide kasılıyor yani.
Eyvallah kardeşim, teşekkürler. Berat sormuş muydum ben sana nerelisin diye. Dur bakayım.
Gel.
Meldiviye Allah Allah. Mevli diye.
Arkadaşlar.
Ben de Berat, ben de aramızda bir saat var.
Valla. Yani kahvaltıya bir çıktım.
Bir dakika.
Çok yanlış yaptım ya.
Bir saniye, en son kim? Ha, ha takiptesin, tamam.
Midem böyle zorlanıyor yani, sıkıştırıyor.
Ben de diyorum yeni mi katıldı? Kafa gitti kafa.
Bütün kan metabolizma da bacaklarda değil.
Şimdi arkadaşlar e, bisiklet ve tamir videoları yaptığımız için e, her dalda bulunuyoruz.
Vücudu şoka.
Ben mesela şöyle birazcık uzun otururum ama sürekli bisiklet videoları izliyorum.
Aynen abi. Var mı abi? yüz on yedi mi? Oo.
Yani kendim de şey yapacağım.
Vay be. on yedi oldu orada. Oo, abi birinci o zaman tansiyonu duydum orada.
Ee, şöyle çevireyim.
yüz on ikide kaldı benimkisi.
Şu şekilde bisiklet videolarını izliyorum arkadaşlar.
Yemiyor, yemiyor, değil mi abi?
Görüşürüz Berat.
Ama güzel değil mi Onur abi? Vallahi.
Şu an mesela bunlardan daha iyi olmaya çalışıyorum.
Güzel program.
Ee, önümüzdeki senelerde hani adımı Cumhurbaşkanlığı finalinde bir yerlerde yazdırmak istiyorum.
Sağ ol, abi çok güzel. Profil çok güzel bu.
Yani çok kararlıyım. Hani gerekirse bisiklette hile yapacağım, motor koyacağım.
Evet. Nabzı patlatıp yokuşun ortasında kalmak istemiyor. O yüzden <laughs> daha sakin gitmeye çalışıyor.
Hani gerekirse hile yapacağım ama o Cumhurbaşkanlığı kupasını alacağım bisiklet yarışında.
Hepimiz değiştirdik demek ki güzel.
Çok kararlıyım. Bayağı zor bir iş ama olacak.
Abi hızlı kasılıyorsa böyle hızlı gelip Onur abi.
İşte dediğim gibi buradan Adana'ya gideceğim bisikletle.
Tamam.
Mersin, hatta Erdemli'den Adana yüz doksan sekiz kilometre.
Tamamdır abi.
Benim gidecek olduğum nokta.
Burası sert çünkü dönüş. Orada sertlik var.
Yani bir de geri geleceğiz. Ee, Adanalılara tabii buradan selam. Orada belki konaklamam gereke, gele, gerekebilir.
Sert bizde. Kahvaltı.
Kim var kim yok orada. Hani hangi otelde daha hafif az öperler. Onu bilmiyorum.
Gel abi.
Bir de Konya yolu arkadaşlar. Konya Karaman yolunu inceledim. Sertavul geçitini inceledim. Mut ve Silifke arası sıkıntı gözüküyor. Hani bir de Sertavul'da birkaç yer gözüküyor. Ee, Karaman'dan sonrası kolay. Neyse arkadaşlar, şu an kimse izlemiyor. Boşu boşuna internette oynamanın da anlamı yok gördüğüm kadarıyla.
Dışı tutmazsanız daha önemlidir. Ya şöyle bir şey var.
üç oldu, bir oldu.
Şimdi birisi var.
Ulan şu an arkadaşlar izleyenler bir selam yazsın.
yüz yirmide kalkıp yüz yetmiş yedi zannediyor. yüz yedi zannediyor.
Yoksa ben de kapatacağım çünkü üç kişi yazıyor, bir sıfır yazıyor.
Sen yüz seksende çok rahat idare devam ediyor.
Yani kendi kendimle de konuşmuş gibi olmayayım.
Hı hı. Tabii tabii.
Nerelerdeniz, ne nasılız?
Kesinlikle. Yani senin kalbin alışık, yüksek nabzı güçlü.
Kimler var? Bisiklet binen var mı içinizde arkadaşlar?
Yani ritim bozukluğu olan insanlar varsa dur yokuş tırmanmayacak.
Bayağı yoruldum ya. Diş yaptırıyorum bu arada arkadaşlar. Var ya, Ramazan'ı bana cehennem etti. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sanırım izleyen yok.